Halid bin Velid Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzuruna çıkıyor. Halid boynu bükük. Geliyor Resulullah'ın karşısına. Ya Resulallah, ben ki yirmi yıl sana kör yaşadım. Şimdi huzuruna iman etmeye geldim. Şu kılıcım var ya, şu kılıcım. yirmi yıl boyunca senden gafil bir şekilde sana karşı savaştı. Şimdi bu kılıcımı da artık kullanmıyorum deyip yanına bırakıyor ve ne olur benim için mağfiret dile diyor. Elini açıp bir dua ediyor. Ey Halid, o kılıcı geri alacaksın. yirmi yıl boyunca İslam'a karşı mücadele eden o kılıç şimdi de İslam'ın yanında mücadele edecektir deyip çok evvelden Halid için yaptığı planları bir bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam resmediyor. Halid bunun karşısında çok meşhur bir zırhı var, babadan kalma. Mekke'de çok namlı bir zırh. Üstü yakutlar, mücevherlerle kaplı. Alıyor zırhını. Ya Resulallah, görüyorum ki bir hasır üstüne oturuyorsun. Oturmaz mısın bu zırhı vereyim deyip Efendimiz Aleyhisselam'ın altına o zırhı veriyor. Allah. İmanla tanışınca erimek ne demek görüyor musunuz? Yenilmez bir kumandandan öğreniyoruz. Haşa estağfurullah, belki zillet içinde birinden öğrenseydik bunu bu kadar etkilenmezdik. Ama çocukluğundaki bir güreşte bile yenilmemiş bir kumandanın Allah Resulü karşısında nasıl eridiğine şahitlik ediyoruz.